Endüstri Meslek Lisesi mezunuyum. Tıp Fakültesini derece yaparak kazandım. İstanbul Tıp Fakültesine başladım ve tıp fakültesinin bana göre olmadığını anlayıp birinci sınıfta bıraktım. Ondan sonra iki bin on bir yılında e, insanların e, keşke psikiyatrist ya da psikolog olsaydınız telkinlerinden dolayı e, iki bin on birdeki çıkan aftan dolayı tekrar İstanbul Tıp Fakültesine başladım. Şu an İstanbul Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. İlk önce ben şahsım olarak millet iradesinin üzerinde bir güç olmadığını bilerek ve buna inancımdan dolayı tankların paletleri altına uzandım. İnanıyorum ki bu milletin kadın erkek her bir ferdi çekinmeden bu hareketi yapacak karakterdedir. Türk milleti on beş Temmuz gecesi bir destan yazmıştır. Vatan Caddesi'nde, Genelkurmay'da, Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda, daha ismini bilmediğim birçok yerde kahramanlıklar yaşandı. Milletin askeri ile, milletin malı, milletin tankı, tüfeği, uçağı ile milletin evlatlarını hedef alan alçak, karaktersiz ve insanlık yoksunu bu hainlere karşı şükürler olsun Türk milleti gereken dersi en güzel şekilde vermiştir. Havalanına girişte tankları gördüm, askerleri gördüm. Ondan sonra e, şeyin daha ileriye çocuğu, o motosikletli arkadaşa bir zarar gelmemesi için onun artık orada durmasını, bundan sonraki yolu kendimin gidebileceğini söyledim. Ondan sonra da indiğimde arkadaşa yanlış anlamaması gerektiğini, bu sadece bir benzin parası olarak böyle cebimde bakmadan çıkardım bir parayı falan böyle, onu almasını istedim. Arkadaş da şey dedi, Allah rızası için ben getirdim dedi, sen öyle dediğin için dedi. Ben dedi parayı alamam dedi. Ben de şey söyledim, senin tedirgin olmaman için söylemedim. Ben buraya ölmeye geldim. Büyük ihtimalle öleceğim kardeş dedim. Onun için bu paranın hiçbir değeri yok. Almasan eğer ben bunu yere atacağımı söyledim. O da yere atmamı söyledi. Almayacağını söyledi. Ve o kadar çok etkilendim ki böyle o sırada dilimi döndüğü kadar sakin olmaya çalışıp Allah rızası, Allah razı olsun. Allah başarılarını eksik etmesin, öğrencisin. Allah seni kötü şeylerden uzak tutsun diye aklıma gelebilen şeyleri, iyi dilekleri söyledim. Ondan sonra arkadaş uzaklaştıktan sonra arkamı döndüm. Silah sesleri falan böyle öyle bir patlamaya başladı ki ve ateş edecek kimse yok yani. Birileri bir şeye karşı çıkar, ateş edilebilir. Burada hiç kimse yok. Karşı çıkan hiç kimse yok. Hiç kimse gelmemiş, etmemiş. Sadece uzakta telsizli kişileri görüyorum. Onları polis müdürü olduğunu falan düşünüyorum, ediyorum. O sırada onlar patlarken fırladım ben.
Evet.
Ee, fırladığımda bağırmaya başladım. Ben dedim Türk askeriyim, siz kimlerin askerisiniz diye bağırmaya başladım.
E, tank durdu. Tank durdu, halen bağırıyorum. Ee, sağ tarafımda normal e, şeyler vardı. Tankın içinde olmayan askerler var. Sol tarafta bir askeri kamyonet falan var böyle. Oralara da bakıyorum. Aynı zamanda bağırmamı sürdürüyorum. Tank durmuştu ben geldiğimde. Hareket edince sağ paletinin altına yattım tankın. O sırada durdu. Ondan sonra da üç kişi görüyorum böyle tankın üstünde. Bir tanesinin tek kafası gözüküyor. Ve diğerleri bağırırken onun şey dediğini hatırlıyorum. Biz de sizdeniz dediğini hatırlıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra o laf beni biraz sakinleştirdi. Biraz kendime gelmeye falan başladım ettim böyle. Orada da bir bir polis müdürü, sarışın bir polis müdürü bana yaklaştı etti böyle çıkmamla alakalı bir şeyler falan da söyledi. O sırada da e, çıktım. Ondan sonra bir on beş yirmi kişilik grup geldiğini gördüm.
He.
Olaylarda ha, da, o olaylarda o grupların gelmesiyle onlar bir anda tanklara falan şey deyince çok hızlı bir şekilde belki elli kişilik grup oldu. Ondan sonra ben olayın dışında e, sağ tarafta kaldırımda bir yerde izledim. Sadece insanların bu yapılanların böyle oyundu demesine çok sinirlendim. İnanın böyle ölmüş olsaydım, bunları görmemiş olsaydım, bunu tüm samimiyetimle söylüyorum, ölmekte korkmayan biri olarak, o zaman daha mutlu hissedecektim kendimi. Öyle bir şey başlamış ki böyle Erdoğan oyundur deyip için, işin içinde çıkmak o kadar böyle komik bir senaryo ki. Bunu yazan yani aydınları da gazetecileri de hepsini de böyle Allah'a havale ediyorum. Hepsini bu hangi vicdanla, hangi akıl tutulması? Kimlerin askerleri bunlar? Ha, hiç oy kullanmadım ha, hayatımda. Ee, AK Partili falan da değilim. Hiçbir partiye oy vermedim, etmedim. Başka parti olsaydı da yani bu yüzde kırk dokuz, yüzde elli önemli değil. Baştaki iktidar A partisi olsun, B partisi olsun, C partisi olsun ya da isimlendireyim C H P olsun, M H P olsun, kim olursa olsun. Bu sadece milli irade, bir çoğunluğun şeyi ve buna biz e, hepimiz karşı çıkmalıyız ve inanıyorum herkes karşı çıkardı. Ben sadece o motosikletçi arkadaştan Allah razı olsun. Belki çok denk geldi. Bunu yapacak binlerce insan vardı. Ama kimse belki Yeşilköy'de o kadar yakın bir yerde oturmuyordu. Kimse öyle motosiklet rastlayıp o şekilde rahat bir şekilde ulaşıma şey demedi. Eminim yapacak bir sürü insan vardı.